Evet arkadaşlar, şimdi Extended e, liste uygulayacağız. Access Control listi uygulayacağız. Öncelikle var olan Access Control listleri siliyorum. Bunun numarası iki idi. Kay- Kayıt alıyorum arkadaşlar. Şimdi do show access listelere bakalım. Burada yok. Güzel. Access listi görmemeniz lazım. Sıfır olacak router'ımız. Do show access list diyorum. Bunda da yok. Güzel. Şimdi standart listeyi nereye uyguluyorduk? Hedefe yakın yere uyguluyorduk. Yani buraya uyguluyorduk. Extended listeyi nereye uyguluyoruz? Kaynağa yakın yere, yani bu e, router'a uygulayacağım. Ben Extended'ı seçeceğim için bu router'a uygulayacağım. Şöyle bir senaryo çiz- çizeceğiz arkadaşlar. Buna ping atmak yasak olsun. Şuradaki LAN'da da e, ne yasaklayalım? Uzaktan erişimi e, şeye yasaklayalım. Uzaktan web tarayıcıya erişimi yasaklayalım. Mesela gelelim bu server'ı bir web server'a çevirelim. Puntosu beş olsun. Yazı rengi kırmızı olsun. Ne yasak? Google yasak. Buradan kaydet diyorum. Evet diyorum. Şöyle web sunucuya geldiğim zaman I P yazıyorum. Pardon, üç nokta iki yazacağım. Yanlış yazdım. Evet, ulaşım serbest şu an. Diğer LAN'da da bakalım. Evet, orada da serbest olduğunu görebiliyorum.
Ping paketi şu an burada serbest. Burada bu ping paketini bir yasaklayalım. Şöyle arkadaşlar, kaynağa yakın router'a geliyorum. Yani bu kaynak oluyor. Dikkat ederseniz iki LAN'ın kaynağı da burası. Ortak noktası o router. Şöyle diyeceğim. Access list. Şimdi arkadaşlar, extended dediğim için extended yüzde yüz doksan dokuz arası bir rakam söylemem lazım. yüz elli diyorum. Soru işareti. Remark ne yapacak bu? Bu e, ping atamayacak. Yani I C M P yasak. Yine access list diyorum. Numarasını yazıyorum yüz elliyi. Soru işareti. Deny engelle diyorum. Boşluk soru işareti. Neyi engelleyeceğim? I C M P'yi engelleyeceğim bu sefer. Burada engelleyebileceğim şeyleri söylüyor bana. Ben I C M P'yi engelleyeceğim. Yani ping atamasın. Soru işareti koyuyorum. Atamayan kim? Bilgisayar, yani bir cihaz, host. Diyor ki kaynağın adresini yaz diyor. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki yazıyorum. Boşluk soru işareti. Hedefi yaz diyor. Hedef bir bilgisayar. Bilgisayarın adresini yaz diyor. Server'ın adresini yazıyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç iki. Var mı bir eksiğimiz? Yok. C R ile bitiş yapabilirsin diyor bana. Gördüm onu. Enter diyorum. Peki ne serbest olacak? Bunun dışında kalan her şey serbest demem lazım. yüz elli diyorum. Soru işareti. Permit diyeceğim bu sefer. Her şeyin serbest olduğunu söylemem için bak any diyor. Her, hepsi diyor. Tüm, her şey, tüm protokoller serbest olsun diyor. Onun için I P demem lazım. Tüm e, kaynak bilgisayarları serbest olsun.
Any diyorum yine. Any ile ilgili olan her şeyi seçeceğim. Direkt host'un e, I P'sini de yazabileceğiniz gibi any ile de bitirebilirsiniz. Yani karşı tarafta şuradan çıktıktan sonra zaten karşı tarafta bir cihaz var. İster host deyip yüz doksan yüz altmış sekiz üç iki diyebilirsiniz. İsterseniz any deyip de bitirebilirsiniz. Çünkü karşı tarafta nereye giderse gitsin demiş oluyorsunuz. Ben any diyorum. C R'yi gördüm. Bitiş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar hangi porta uygulayalım? Bu sefer seri sıfır bir sıfıra uygulayalım. Seri sıfır bir sıfır neresi? Çıkış. Router'ın çıkışı. Seri sıfır bir sıfıra geldim. C L I'da yine bağlanayım. I P Access Group diyorum. İsmi neydi? yüz elli idi. Bunu uygulamazsanız, yani bir tane porta uygulamazsanız e, şu access listiniz çalışmayacak. Boşluk, soru işareti. Nereye uyguluyordum arkadaşlar? Router'ın çıkışında olduğu için out diyeceğim. C R'yi gördüm. Bitiş yapabiliyorum. Do show access list diyorum. I S M P yasak bir nokta iki hostu için geri kalan tüm cihazlara serbest demişim. Şuradan da yapabilirsiniz. Command prompt'la da görebilirsiniz. Ping diyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç nokta iki. Bakın gitmiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. dört paket göndermişim. dördü de gitmemiş. dört kayıp, yüzde yüz kayıp. Ya da şuradan hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Bakın failed diyor. Bunlara açık. Buna çalışıyor. Buna ping paketi çalışıyor. Buna çalışıyor ama buna yasak. Failed diyor. Web tarayıcıya da muhtemelen erişemeyecek. Çünkü bilgisayara erişemediği web tarayıcıya da erişemez. Bakalım.
Evet, web tarayıcıya erişebiliyor. Yani geri kalan tüm kontroller açık oluyor tabii. E, geri kalan her şeyi serbest yap dedim ben. Ben dedim ki arkadaşlar I S A M P yasak dedim. Sadece ping atamasın. Geri kalan her şeyi yapabilsin. E, ondan dolayı Google'a yani web tarayıcıya ulaşabildi. Sadece I S A M P paketlerde çalışmıyor. Yani ben sadece bir kontrolü e, kısıtladım. O da ping atamama durumunu kısıtladım. Geri kalan işi yapabiliyor ama. Geri kalan her şey serbest dedim orada. Ondan I P'yi seçtim. Yani I P ile ilgili geri kalan her şeyi serbest yap dedim. Yoksa e, web browser'a da erişemeyecektim maalesef. Mesela şunu arkadaşlar web browser'ı yasaklayalım. Şu bilgisayarda web browser'ı yasaklayalım. Exit diyorum. Ee, I P access list diyorum. Yine extended uygulayacağım. yüz elli verdik arkadaşlar. Başka bir rakam vermem lazım. Mesela yüz elli bir olsun. Pardon, yanlış listeyi uyguluyoruz. Access list diyeceğim. Soru işareti. yüz elli bir diyorum. Soru işareti. Yeni yasakla diyorum. Soru işareti. Neyi yasaklayacağım? Bu sefer e, Google erişimini yani H T T P protokolünü yasaklayacağım. H T T P protokolü T C P bazlı bir protokol. Bunun için T C P diyorum. Soru işareti diyorum. Yine bir cihaza yasaklayacağım. Host diyorum. Yine soru işareti koyacağım. Kaynağım ne? iki nokta iki. Hedef bilgisayar arkadaşlar. Onun I P'sini istiyor benden. Hedef de aynı zamanda bir host. Burada host kullanabilirim. Hedef ne arkadaşlar? Destination yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, üç nokta iki boşluk soru işareti. Burada eşitleme demeniz lazım arkadaşlar. Şu E Q'yu kullanmanız lazım.
Neyi yasaklayacağım ben burada? Yasaklayabileceğim şeyleri söylüyor. Ben W W yasakladım. Yani H T T P seksen. İstediğim yazabilirim. Ben seksen yazıyorum. D R'yi gördüm. Oradan bitiş yapabilirim artık. Şimdi geri kalanı serbest yapmam lazım yine. yüz elli bir. İzinleri ne bunu? Yine soru işareti koyuyorum. Permit diyorum. Soru işareti koydum. Yine I P demem lazım. Geri kalan her şey serbest olsun. Tüm cihazlar için. Geri kalan tüm cihazlar için, yani tüm kaynak cihazlar için. Direkt bu, bunu host'a gösterebileceğim gibi any ile de halledebilirim. İster host'a halledelim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç iki. Evet, bitiş yapabiliriz. Yine bir porta uygulamam lazım. Bu sefer Giga sıfır sıfıra uygulayalım. Giga sıfır, pardon, Giga sıfır bire uygulayabilirim ya da seri sıfır bir sıfıra uygulayabilirim. Ben bu sefer Giga sıfır bire uygulayacağım. Giga sıfır bire uygularsam o zaman bu bilgisayar için e, yasaklı olacak. Bu bilgisayar için serbest olacak. Yani şunlar için e, şunlara etki etmeyecek. E, onun için ben yine seri yola uygulayayım. Yine tümünü kapsaması için seri sıfır bir sıfıra uygulayacağım. I P listenin adını yazıyorum. yüz elli bir. Yine out oluyor, çıkış oluyor. Do show A C C diyorum. Tüm listeleri görebilirsiniz. İki tane extended listem var. Biri exam paketi için, birisi de o internet paketi için. Şimdi bakalım internet internete erişebilecek miyim? Hangisi için yasaklamıştık biz?
Bir daha kontrol ediyorum ben. Ee, iki nokta iki için yasaklamışız. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, üç nokta iki diyorum. Bakın ulaşamıyor arkadaşlar. Ama ping atabilecek. Çünkü ping paketi serbest. Exam paket görüyorsunuz ulaşabildi. Diğer yanındaki cihaz için deneyeceğim. Evet, o ulaşabiliyor görüyorsunuz. Diğer LAN'daki cihazda bir deneyelim. Son olarak da buna deniyorum. Diğer de Named Access List'e bakacağız. Bu da başarılı bu şekilde.